Efendim merhabalar, hoş geldiniz programımıza. Ekip arkadaşlarımızla birlikte yeni bir haftanın başlangıcında, yeni bir günde altı çizili satırlarda sizlerle yolculuğumuza başlıyoruz. Ve mutat olduğu üzere programımıza hoş geldiniz parçası bütün dostlarımız için geliyor.
Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Çağrışır tellallar inanmaz mısın? Çağrışır tellallar inanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Emir hac göçeli hayli zamandır. Emir hac göçeli hayli zamandır. Muhammed cümleye dindir, imandır. Allah Allah, Muhammed cümleye dindir, imandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Yunus sen bu dünyaya niye geldin?
Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Allah Allah, gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Evliyaya uğramaz ise yolun, evliyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında.
Sevgili dostlar, bugün gündemimizde efendim dedikodu üzerine küçük bir mülahaza inşallah birlikte yapalım istiyoruz. Dedikodu yapmadan bir kez daha düşünmek için. Malumunuz hemen herkesin hayatı boyunca sergilediği olumsuz davranışların başında geliyor dedikodu. Ve kimse yapmadığını iddia edemez dostlar. Hele de canımızı sıkan bir durum varsa ortada, iki lafın belini kırmak ne kadar da rahatlatıcı gelir. Ne yazık ki taze dedikoduların havada uçuştuğu bu ortamlar, gelişen teknolojiyle birlikte artık hayatımızın bir parçası haline gelmiş sosyal medya üzerinden yaygınlaşmaya devam ediyor. Dolayısıyla dostlar, sadece birbirini tanıyan insanlar arasında sınırlı kalmayan onlarca gereksiz bilgi ve haber, paylaş, beğen butonları sayesinde hayatımıza dahil olabiliyor. Efendim, hepimiz biliyoruz ki insanların kendilerini ilgilendirmeyen konularda suizana sahip olması ve bilgi toplamaya çalışması hem dinimizce hem de kültürümüzce tasvip edilmeyen davranışlar sınıfında değerlendirilir. Dileyen dostlarımız mesela Hucurat suresine bakabilirler on ikinci ayete ya da Hümeze suresine birinci ayete.
Konuyu insan psikolojisi açısından inceleyen uzmanlarsa dedikodunun bir başkasına zarar vermek mantığı ile genelde bir meşgalesi olmayan, huzursuz aile ve arkadaş ilişkilerine sahip mutsuz mutsuz kimseler tarafından sergilendiğini özellikle ifade ediyor. Sonuç olarak dostlar, bizler en masum görünenin bile can yakabildiği, hem konuşanın hem konuşanın, konuşulanın da başına bela olabildiği dedikoduya karşı çevremize net bir tavır koymadığımız sürece bir gün bu dedikoduların ana malzemesi durumuna düşebileceğimizi unutmamak gerekiyor.
Uyan be hey gafil, hab gafletten ömrün gelip geçti, haberin var mı aman? Bir ibret aldın mı sırrı hilkatten, mürgi canın uçtu, haberin var mı? Haberin var mı? Ben bir Yakub idim kendi halimde yar yar yar. Ben bir Yakub idim kendi halimde yar yar yar. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde yar yar yar. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye.
Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Bir bezirgan geldi üç aylık yoldan yar yar yar. Bir bezirgan geldi üç aylık yoldan yar yar yar. Yusuf'u bulup çıkardı kuyudan. Yusuf'u bulup çıkardı kuyudan. Yüce Mevlam kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Yüce Mevlam kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi.
Efendim, kendini beğenmiş bir gramer, yani nahiv bilgini boğazdan karşıya geçmek için bir kayık kiralamış, kibirle yerine oturmuş, denizin orta yerine geldiklerinde bilgin kibirli bir edayla kayıkçıya soruyor. Sen hiç gramer okudun mu? Kayıkçı hayır efendim diyor, dediğiniz şeylerden hiç anlamam. Vah vah diyor bilgin, ömrünün yarısı boşa geçmiş. Bir süre ilerliyorlar ve sonra denizde fırtına çıkıyor. Bilgin korkmaya başlıyor. Kayıkçı ne kadar uğraştıysa da fırtınada daha fazla ilerlemeyi başaramıyor. Karşıya geçemeyeceklerini anlayınca Bilgin'e soruyor. Yüzme bilir misiniz? Bilgin, maalesef bilmiyorum, o işlerden anlamam diye cevap veriyor endişe dolu bir sesle. O zaman kayıkçı, vah vah diyor. Şimdi ömrünüzün tamamı boşa gidecek. Keşke gramer bileceğinize benim gibi yüzme bilseydiniz de canınızı kurtarsaydınız.
Bir ömürlük misafir.
Efendim, bir ömürlük misafirde bugün İslam'a adanmış bir ömürden söz edeceğiz, Ümmü Seleme'den. Asıl adı Hint bint Ebu Umeyye olan Ümmü Seleme, Kureyş'in Mahzumoğulları kabilesine mensup dostlar ve Resulullah'ın halasının oğlu olan eşi Ebu Seleme ile birlikte cahiliye toplumunu İslam'ın nuruna çağıran Hazreti Peygamber'in davetine uyarak ilk Müslümanlardan oluyor ve müşriklerin hedefi haline geliyorlar. Beş yıl boyunca türlü eziyetlere katlandıktan sonra çareyi Hindistan'a göç eden ilk Müslüman, Habeşistan, çok özür diliyorum sevgili dostlar, Habeşistan'a göç eden ilk Müslüman gruba katılmakta buluyorlar ve birkaç ay sonra Mekkeli müşriklerin Müslüman oldukları haberi üzerine heyecanla geri döndüklerinde tabii büyük hayal kırıklığına uğruyorlar.
Çünkü müşriklerin baskısı artmıştır ve Resulullah daha kalabalık bir grubu dinlerini rahatça yaşayabileceklerini tecrübe ettiği Habeş yurduna gönderdiğinde Ümmü Seleme ve eşi deniz aşırı bu zorlu yolculuğa çıkmaya tekrar talip oluyorlar. İnançlarını serbestçe yaşayabilmenin huzuru, gurbetin acısını bir nebze unuttursa da bir müddet sonra yine memleketlerine dönüyorlar. Efendim, birinci Akabe biatı ve sonrasındaki gelişmeler müminler için yepyeni bir ümidin habercisi olmuştur. Ümmü Seleme ve eşi yaşamlarını bu defa Medine'de devam ettirmek üzere oğulları Seleme ile birlikte yola koyuluyorlar. Ne var ki Ümmü Seleme'nin ailesi kızlarının hicretine müsaade etmiyor. Ebu Seleme'nin ailesi ise oğulları Seleme'yi sahiplenerek onu annesinden alıyorlar. Böylece Ebu Seleme yolculuğuna yalnız devam ederken Ümmü Seleme yıllarca çektiği sıkıntıların üzerine eşinden, evladından ayrılmanın acısı eklenmiş halde Mekke'de kalıyor. Gözyaşları ile geçen bir yılın nihayetinde oğluyla birlikte hicretine izin verilince uçsuz bucaksız çölde yalnız başına yola çıkıyor. Ve dostlar, böylece Habeşistan'a hicret eden ilk hanım olarak bilinen Ümmü Seleme, Medine'ye yalnız başına hicret eden ilk hanım olarak da tarihe geçiyor. Efendim, Ümmü Seleme kimdir? Bugün bir ömürlük misafirde ondan bahsediyoruz. İslam'a adanmış bir ömürden, hayatı bir misafir olarak ama güzel yaşamış bir güzide insandan ve bahse devam edeceğiz biraz sonra.
gül gibi solmamaya çaren mi var? Soğuk vurmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Soğuk sular ısınacak, kara kabir kazılacak. Soğuk sular ısınacak, kara kabir kazılacak. Evlat ayal ağlayacak, ölmemeye çaren mi var? Evlat ayal ağlayacak, ölmemeye çaren mi var? Ey dünyaya gelen kişi, ölenleri görmez misin? Ey dünyaya gelen kişi, ölenleri görmez misin? Kahkahayla gülen kişi, kara yere girmez misin? Kahkahayla gülen kişi, kara yere girmez misin?